Merhaba sevgili yükselen boğa burçları. 31 Ağustos 2023 tarihinde Balık burcunun 7 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay yorumlarım için hoş geldiniz. Bu dolunaya 3 orb ile Satürn gezegeni eşlik ediyor olacak. Bu nedenle Satürnyen bir dolunay diyeceğiz. Ayrıca bir ay içerisinde iki dolunay yaşanması durumunda bu dolunaylara mavi dolunay ismi verilmiş zamanında. Bir de süper ismi var ki o da dünyaya yakın bir noktadan gerçekleşmesiyle verilmiş bir isim. Satürnyen dolunay dedik. Yani Balık burcunda retro pozisyonda olan Satürn gezegeninin etkilerini yoğun bir şekilde hissedeceğiniz bir süreç olacak. Retro olması geçmişe yönelik bir vurgu içeriyor. Sizlerin arkadaşlık ilişkileriniz, belli bir amaç etrafında toplanmak ya da tamamen sosyalleşmek adına olur, hiç fark etmez. Her türlü gruplar, dernek, vakıf gibi topluluklar, sosyal medya, sosyal çevreniz, geleceğe dair hedefleriniz için yaptığınız her türlü eylemler, maddi olarak kariyerinizin getirileri, hediyeleri alanında gerçekleşecek. Yani bu alanınızı aydınlatacak dolunay. Bu alanda bazılarınız bitişler, sonlanmalar, sonuçlanmalar, netlikler yaşayacaksınız. Bazı gizli ilişkilerin açığa çıkmasında etkili olacak yine dolunay. Yine Satürn'e gelirsek, Satürn balık transiti hak ediş anlamına gelir. Balık Başak aksı şifa ve arınmadır. Bu ne anlama gelir derseniz, bazılarınız arkadaşlık ilişkilerinizle ilgili aydınlanmalar yaşayabilir. Bazı arkadaşlarınızla ilişkinizi bitirebilirsiniz. Hayatınızda bir sosyal çevrenizde bir sadeleşmeye gidebilirsiniz. Satürn sorumluluklar, sınırlar demektir. Bazı gruplardan ayrılabilenleriniz de olacak. Bazılarınız arkadaşlık ya da yer aldığınız gruplarla ilgili sorumluluklar alabilecek. Satürn sorumluluk demektir. Ya da ilişkilerinize sınırlar getirme gerekliliğini duyacağınız olaylar karşınıza çıkacak. Böyle olaylarla karşı karşıya geleceksiniz. İnsanlarla yüzleşebileceksiniz. İlişki ya da bağlantılarınızda sınırlar söz konusu olacak. Elinizi taşın altına koymanız gereken durumlarla karşılaşabileceğiniz gibi geçmişte yapmanız gerektiği halde bundan kaçınmış, sorumluluk almayı ertelemiş veya reddetmiş olabilirsiniz. Hani hak ediş zaman diyoruz ya Satürn balık için. İşte zamanında Alınmayan ya da kaçınılan sorumlulukların hesabına ilişkin bir zaman dilimindesiniz. 20 Haziran'dan beri de Satürn'ün retro başlangıcıyla karşılaştığınız olaylar size bunu yoğun bir şekilde hissettiriyor muhtemelen. Retrolar ilgili alanda değerlendirme, gözlem yapma, farkındalık kazanmanızla beraber onların devamında tamir dönemleridir. Satürn'ün dolunaya retro halde eşlik etmesi geçmiş eylemlerinizi düzeltmenizle ilgili bir farkındalık kazandıracak sizlere. Bunu bir fırsat olarak görebilirsiniz. Başta sıkılacağınız, bunalacağınız konular olarak görünebilir size. Bu karşılaşacağınız meseleler ya da yaşayacağınız yüzleşmeler, gerek arkadaşlık ilişkileri, gerekse gelecek için, gelecek hedeflerinize istinaden yaptığınız eylemlerle ilgili sıkışmışlık, engellenmişlik hissiyatı yani size başta çok bunaltıcı gelebilir. Satürn transiti sonunda alacağınız ödüllerin bu engelleri, sıkıntıları etik yollardan sorumluluk alarak, zamanı efektif kullanarak, çözümler üreterek aşmanıza bağlı olduğunu bilirseniz işiniz kolaylaşacaktır. Yani bu saydıklarım aslında tamamen Satürn'ün kuralları diyebilirim. Bu yaşadıklarınızı bir sınav olarak değerlendirebilirsiniz. Karşıt aksta da Merkür Retrosu çocuklarla ve flörtleriniz hayatınızdaki özel yaşantınızdaki ilişkilerinizle ilgili sorumluluklarınıza işaret edecek. Onlarla ilgili geçmiş gündemleri önünüze getirebilecek. İletişim sorunları verebilir. Retro Satürn ve Dolunay'ın tabii karşıt akstan bakıyor olmalarının getirdiği etkiye ek olarak bazılarınız hobi olarak yapa geldiği işlerde profesyonel olmaya giden bir yola girme konusunda farkındalıklar yaşayabilir. Yine bu alan dünyaya bırakacağınız her türlü eserle ilgilidir. Varsa sanatla ilgili çalışmalarınız, görsel, yazım, resim, heykel, müzik gibi sizler ekleyebilirsiniz bunlara. Şu an aklıma gelenler bunlar. Bu alanlarda kalıcı etkiler alabilir, tamamlanmalar elde edebilirsiniz. Disiplinle, özenle yaptığınız zaman ve emek harcadığınız eserlerle ilgili memnun olacağınız sonuçlar elde edebilirsiniz. Tanınırlık, görünürlük kazanacağınız sonuçlar da gelecek. Bu eserleriniz için de kendi fiziksel görüntünüz için de geçerli.
Çünkü bu hayat alanı dünyaya kendinizi gösterdiğiniz, görünür olduğunuz alandır. Aşk ilişkileri, flörtlerinizle ilgili farkındalıklar da yine gündeminize gelebilir. Hayatta keyif aldığınız ne varsa bu evin konusu aslında. Yani dolunayın oluştuğu, gerçekleştiği hayat alanınızdan bahsediyorum. Sizi hayata bağlayan her türlü konu diyebiliriz. Çocuklar elbette bunların başında geliyor. Çocuk yapmayı tercih edenlerden tabii ki bahsediyorum. Dolayısıyla çocuk yapma kararı da verebilirsiniz. Yani bu kararınızda netleşebilirsiniz. Anne baba olmak isteyip bu konuda tedavi desteği görenler de güzel haberler alabilirler bu dönemde. Tabii haritalarınızda majör olumsuz etkiler yoksa hayatınızda size zevk veren ne varsa ve yoğunlukla geçmişte bunlarla ilgili hangisinde deneyimler yaşadınız, yapmanız gerekeni yapmadıysanız bu dolunayla tetiklenip gündeminize oturacak. Özel hayatınızla sosyal hayatınız arasındaki dengeye vurgu var bu aks itibariyle ve bunu da göz önünde bulundurmanız faydanıza olacaktır. Belki bazılarınız kendini ihmal edip arkadaşlık ilişkilerinde ezilmeye varan fedakarlıklar yapıp kendi hakkına girdi. Artık ben demesi gerektiğini anlayacağı farkındalıklar yaşayacak bu dolunayla. Gördüğü davranışlar ve karşılaştığı tavırlar, tepkiler karşısında artık ben demeniz gerektiğini anlayacaksınız bu noktada. Ya da bazılarınız toksik bir ilişki yaşıyor. Tamamen hayatındaki partnere odaklı, asosyal bir durum içerisinde. Bu retro Satürnyen dolunay onları da yani bu şekilde toksik bir ilişki içinde kendini göz ardı ederek yaşayan kişileri de aydınlatacak ve bazı kararların eşiğine getirecek, hayatları bir değişim içerisine girecek. Özet olarak sosyal hayat ve özel yaşam alanlarınızda yapılanma ve hesaplaşma eşiğindesiniz diyebilirim sevgili boğa burçları. Dolunayın sizlere etkileri bu şekilde. Umarım tüm aydınlık enerjilerinden çokça faydalandığınız bir süreç olur. Başka yorumlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.